Merhaba arkadaşlar, Zümre'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk kış aylarında içimizi sıcacık ısıtacak bol acılı arabaşı çorbası ve onun olmazsa olmazı hamurunun tarifini paylaşacağım. Tarife geçmeden önce malzemelerimize bir göz atalım. Yarım adet tavuk, iki yemek kaşığı domates salçası, dört yemek kaşığı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bir buçuk litre sıvı yağ ihtiyacımız var. Bunun yarım litresi sudan oluşuyor. Geriye kalanı da tavuk suyu. İsteğe göre dört beş adet kurutulmuş acı biber. Hamuru için gereken malzemelerimiz bir su bardağı un, birazcık tuz, bir buçuk iki litre kadar su. Öncelikle tavuğumuzu haşlamakla başlıyoruz. Tavuğumuz haşlanırken biz hamurunu yapmaya başlayalım. Unumuzu derince bir kabın içine boşaltıyoruz. Bir miktar, bir çay kaşığı kadar tuz kullanıyoruz. Öncelikle yarım litre suyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Genişçe bir tenceremizin içine öncelikle bir litre suyumuzu kaynamaya bırakalım. Gerekirse sonradan ilave yapabiliriz. Suyumuzu kaynamaya bırakalım. Kaynamakta olan suyumuzun içine dikkatlice karışımımızı sürekli karıştırarak ilave ediyoruz. Altını biraz kısıyoruz. Dibi tutmaması için sürekli karıştırarak hamurumuzu pişirmeye bırakıyoruz. Ufak ufak kabarcıklar çıkana kadar sürekli karıştırıyoruz. Biraz muhallebi kıvamında olacak. Evet, altını birazcık açabiliriz. Şu an kabarcıklar çıktıktan sonra birkaç dakika daha karıştırarak pişirelim ki un kokusu tamamen kaybolsun. Evet, altını kapatabiliriz. Islatmış olduğumuz borcamların içerisine hamurumuzu güzelce döküyoruz.
Ve hamurumuzu soğumaya bırakıyoruz. Haşlamış olduğumuz tavuğumuzu alıyoruz. Düdüklü tencerede haşlıyorsanız eğer düdüğü inene kadar açmayın ya da soğuk su altına tutup düdüğünün inmesini bekledikten sonra açın. Yoksa tehlikeli olabilir. Haşlamış olduğumuz tavuğumuzu bir kevgir yardımıyla tabağımıza alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Tavuk suyumuzu kenara alırız çünkü bu bize sonradan çorbanın yapımı aşamasında lazım olacak. Çorbamız için derince bir tenceremizi alıyoruz. Sıvı yağımızı, unumuzu tenceremize ekleyip altını açıp pembeleşene kadar kavuruyoruz. Evet. Unum kavruldu. İçine salçamı ilave ediyorum. Salçamla beraber biraz daha kavuruyorum. Kavrulduktan sonra yarım litre soğuk suyumuzu güzelce karıştırdığımız karışımımıza tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık bir litre kadar olacak. Altını biraz açıp güzelce kaynamaya bırakıyoruz. Ve ben tavuklarımı didiklemeye devam ediyorum. Haşlanmış olan ve didiklenen tavuklarımızı da ilave ettikten sonra tavuklarla birlikte birkaç dakika daha kaynatıyoruz. üç çay kaşığı kadar tuzumuzu da ilave ettikten sonra ayırdığımız kuru biberleri de ekliyoruz. Ben tenceremin kapağını kapatıyorum. Onu biraz daha kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum ki biberler yumuşasın, acılığını sar, salsın ve çorbamız servise hazır. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.